Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayı burç yorumlarıyla sizlerleyim. Her ay olduğu gibi yine bu ayda her hafta olduğu gibi Kasım ayını da tarot öngörülerimi sizlerle burç burç paylaşıyor olacağım. Şimdiki burcumuz ikizler ve yükselen ikizler. Sizi Kasım ayında hangi enerjiler bekliyormuş? Nelerle mücadele edeceksiniz? Kasım ayını hangi enerjiyle karşılıyorsunuz? Yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda öngörülerimi paylaşıyor olacağım sizlerle her zamanki gibi. Tabii ki bu e, enerjiye uyumlanmak için ne yapmamız gerekiyor? Alma verme dengesini korumamız gerekiyor. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı ve yine dengeyi sağlamak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz ki kanaldan akan enerji sizleri bulsun. Tüm videolarım e, abonelerime ve dengeyi sağlayan takipçilerime niyetlidir çünkü. Ve Kasım ayında yine önemli iki olay, yeni ay ve dolunay zamanlarını sizlerle paylaşayım. Notlarınızı alın. on üç Kasım'da bir Akrep Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız ve yirmi yedi Kasım'da da İkizler'de bir dolunay yaşayacağız. Tabii yeni aylar neydi? Yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni hamleler için yapılması gereken uygun zamanlardı. Dolunaylarda bitişler, sonlanmalar, hayatımızdan gitmesi gerekenler, bırakmamız gerekenler konusunda enerjileri aktif ediyordu, uygun zamanlardı. Ve yeni ayda attığınız adımların, hamlelerin sonuçlarını iyi ya da kötü dolunaylarda görünür olduğunu biliyoruz zaten. Sizler de bu tarihlerde istediğiniz hamleleri, adımları atmak için not alabilirsiniz. İkizler ve yükselen ikizler. Enerji kartlarınızla başlayalım. Sizi Kasım ayı güzellikler getirsin. Her birinize bakalım enerjiniz neyle başlıyor? Hemen bakalım. Çatışmalar. Hmm. <clears throat> Ağır bir kart geldi İkizlere. Çatışmalar. Birçok çatışmaya girebilirsiniz. Birçok kişiyle tartışmaya yaşayabilirsiniz. Ee, kendi iç dünyanızda çatışıyor olabilirsiniz. Zihninizle kalbiniz arasında çatışmalar söz konusu olabilir. Şimdi tabii ki ilerleyen kartlarımızda bunun gündemine daha ağırlıklı hangi konular olacağına bakacağız. Ama ön bilgi olarak çok fazla çatışmalara girmemeye çalışın. Sizi zorlayacak olan, enerjinizi düşürecek olan veya sıkıntılı bir Kasım ayı yaşatacak olan çatışmalardan uzak durmaya niyet edin bence. Ama tabii zorla çekiliyorsanız biraz daha böyle e, temkinli gitmeye bakın. Peki neyleymiş bu çatışmalar? Hemen gündemine bakalım. Neyle çatışacakmışsınız?
Hmm. Vallahi bir sonlanma durumları söz konusu olabilir. Kendinizle çok fazla çatışmaya girebilirsiniz. İkili ilişkilerde bir durum, evlilik, söz, nişan gibi durumlarla ilgili de gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bazılarınız için belki teklifler gelebilir. Evlilik teklifleri, söz, nişan, resmiyete dökme gibi teklifler alabilirsiniz. Ama aynada da kendinizle yüzleşmeniz gerekebilir. Çok net olamadığınız, gelgitler yaşadığınız, belki bu kafa karışıklığı da bu tekliften sonra acaba doğru mu, benim için doğru kişi mi dediğiniz, kalbinizle zihniniz arasında kalacağınız bir çatışma da olabilir bu. Net karar veremeyebilirsiniz. Gelen tekliflerde biraz daha böyle e, erken olduğunu düşünebilirsiniz ya da tam tanımadığınızı düşünebilirsiniz. Bu sizi biraz yorabilir e, ikizler ve yükselen ikizler, ama biraz da kendinizin iç dünyanızla, kendinizle e, sessiz kalmanız gereken bir süreçte olabilir. Kendi iç sesinizi dinleyin. Size doğru yolu o gösterecektir. E, ama ikili ilişkilerde biraz çatışmalar söz konusu olabilirmiş enerjisel olarak. <coughs> Çok pardon. Kelimelerin gücünü kullanın mutlaka. Kelimelerin gücü çok önemli. Ne söylediğinize, ağzınızdan çıkan kelimelere, cümlelere dikkat edin. Ne söylerseniz çekim yasası. Ne gönderirseniz o size geri geliyor zaten, biliyorsunuz. Ve bunu da Kasım ayında çok çok önemseyin. Güzel olumlamalar yaratın kendinize. Sürekli onları tekrar edin. Olumlu, güzel, pozitif cümleleri tekrar edin. Soğukkanlı davranın. Hislerinize hakim olun. Yani bazı durumlarla belki biraz hislerinizin etkisinde kalabilirsiniz. Soğukkanlı davranmanız gerekiyormuş. Yanlışlık yapabilirsiniz, yanlış yapabilirsiniz. Biraz böyle kalbinize, o sevginizden kaynaklı belki yanlış şeyler yapılabilir. Ee, orada da soğukkanlı olmalısınız ve duygularınıza, hislerinize hakim olmanız gerekiyormuş. Mantığınız ön planda olması gerekiyor. Bazı durumlarda bunu yapın. Yeni fikirlere de açık olun, öğrenin ve öğretin. Paylaşımcı olun. Bir şeyleri araştırın, öğrenin ve sonra onları paylaşmaya ve başkalarına paylaşmaya, fayda sağlamaya niyet edin. Bütüne hizmet adına çalışmalar yapmanız sizin için faydalı olurmuş bu Kasım ayında İkizler Burcu. Peki melek mesajlarımız? Hmm. Burada bu destemizi atladık. Bu destemize bir bakalım. Ne verecek? Küçük mesajdan önce çekmeliydik onları da. Biraz karmaşıklık oldu burada. Öyle olması gerekiyormuş demek ki. Hmm.
Evet, bir karar verme durumları söz konusu olabilir burada. Ee, ve bir iki şey arasında kalabilirsiniz. Karar verememe, gelgitli durumlar söz konusu olabilir burada. Ve birinin eylemiyle, eylemle gelecek size. Bir eylem karşısında karar veremeyebilirsiniz ve orada biraz fikirleriniz karışabilir. İkili ilişkilerde evet güzel anlamda iyileşmeler ve şifalanmalar yaşanabilir. Bazılarında küsler varsa, ayrılar varsa iletişimler söz konusu olabilir. Orada barışmalar söz konusu olabilir ikizler için. Zaten burada da e, teklifler demiştik. E, ikili ilişkilerde güzel düzelmeler de söz konusu ikizler burcu için. Bazı teklifler gelebilir ama orada tabii kararsız kaldığınız konuları iyi analiz etmeniz gerekebilir. Sizin için hangisi daha iyi, daha faydalı olduğunu görebilmek adına. Peki melek mesajımız ne dermiş? Melek mesajlarımızda da sezgili, duyarlı, sanatçı, arkadaş canlısı dedi. Hayatına yeni biri geliyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Artan psişik kabiliyetler. Evet, bir, yani birçoğunuza teklifler gelebilir. İlişkileriniz boyut atlayabilir. Resmiyete dökülebilir. <clears throat> Birçok enerji bunu veriyor. Dışa dönük yaratıcı, güvenili yaramaz. Güvenli yaramaz. Heyecanlı yeni bir girişim haberleri. Orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Bakın yeni yeni projeler, yeni fikirler, yeni durumlar söz konusu olabilir. Ayağınıza gelebilir sizin. Heyecanlı yeni girişimler yapabilirsiniz hayatınızda ve orijinalliğinizi ve yaratıcılığınızı kullanın. O potansiyel sizde varmış. Gelen fikirlere de açık olun ve kendi potansiyelinizi yansıttığınızda çok çok başarılar sağlayabilirsiniz. Bu iş hamlelerinde, kariyer anlamında da birçok alanda kendinizi gösterebileceğiniz bir sürece de giriyormuşsunuz İkizler Burcu. Aktif etmek istediğiniz şeyler varsa hayatınızda onların da aktifliğini sağlayabilirsiniz. Potansiyel çok güçlü çünkü. Sadece farkında olun bir şeylerin ve tabii <clears throat> önünüzün kesilmesine de izin vermeyin. Peki evren ne dermiş? Evrenin mesajını da alalım. Serbest bırak dedi. Hmm. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Serbest bırakmalısınız. Yani akışta kalmanız gerekiyormuş. Çok fazla didiklediğinizde, üzerinde durduğunuzda, sımsıkı tuttuğunuzda maalesef bir hiçbir ilerleme kaydedemiyorsunuz. Olduğunuz yerde sayıyorsunuz ve sizi üzen durumlarla sürekli zihninizi düşünerek, meşgul ederek önünüzü de kapatmış oluyorsunuz. Serbest bırakmanız gerekiyormuş. Akışta kalmanız gerekiyormuş. Güzel planlar sizin için de aslında beklemede duruyormuş. Biraz zamana ihtiyacınız varmış. Sabır ve tevekkül etmeniz gereken bir ay olacak ikizler ve yükselen ikizler.
Sizin Kasım ayı burç yorumlarınız böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. İnşallah tüm sıkıntılarınızı, dertlerinizi ve kederlerinizi kolaylıkla aştığınız bir ay. Yine hayallerinize ve hedeflerinize, dileklerinize kolaylıkla ulaştığınız bir ay olsun diyorum. Güzel bir ay diliyorum sizlere. Hoşça kalın.